Siyasetten söz açmışken bugün önemli bir zirve var. Avrupa Birliği zirvesi bugün başladı. Aslında yirmi dört yirmi beş Eylül tarihlerinde toplanacaktı ama Avrupa Birliği Komisyon Başkanı Charles Michel'in ofisinden birinde korona pozitif çıkması üzerine bugüne ertelendi. bir iki Ekim tarihlerinde yapılacak. Zirvenin gündeminde son derece önemli uluslararası konular var ama bizi de yakından ilgilendiren şu Doğu Akdeniz'deki kriz meselesi de masada olacak. Nitekim bu zirve öncesinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da A B liderleriyle bu konuda önemli telefon görüşmeleri yapmıştı. Şimdi A B zirvesi ve Türkiye'ye etkilerini konuşmak üzere değerli bir uluslararası ilişkiler uzmanı, K R T ekranlarından da yakından tanıdığınız Profesör Doktor İlhan Uzgel hocamız internet bağlantısıyla karşımızda. İlhan hocam merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Zafer Bey, merhabalar.
Çok teşekkürler. Şimdi e, bizim en çok üzerinde durduğumuz ya da en yakından takip edeceğimiz gündem maddesi hiç kuşkusuz bu Doğu Akdeniz krizi ve Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerilime nasıl bir çözüm bulunacağı meselesi. O anlamda bir ümidi var mı Türkiye'nin? Yani e, Türkiye-Yunanistan diyaloğunda işte masaya oturulması, çözüm arayışı çabalarına bu zirvenin ne kadar katkısı olabilir sizce?
Ee, yani Avrupa Birliği'nin bir katkısı oldu, özellikle Almanya'nın. E, fakat bu katkı zirvede değil de zirveden önce oldu. Hani burada da katkı dediğimiz şey aslına bakarsanız hani Türkiye'nin, yani açıkça adını koyalım, hani bir geri adım atmasıydı. Yani Türkiye e, iddia ettiği şeyleri yapmadı. E, yani buradaki e, Oruç Reis aracılığıyla e, sismik araştırma yani sürdüreceğini iddia ediyordu Türkiye. Biz bunu devam ettireceğiz. Burası bizim hani vatanımızdır, burası bizim egemenlik alanımızdır. Dolayısıyla da hani biz Yunanistan'ı da dinlemeyiz, başka ülkeleri de dinlemeyiz. Bunlar zaten emperyalist ülkelerdir. Harita yapmışlardır. Bizi Antalya e, Körfezi'ne hapsetmeye çalışıyorlardı. Biz bunu kırıyoruz gibi bir iddiası vardı. Ama zaman içinde biliyorsunuz hani e, çok zor durumda kaldı. Çok fazla ülke grubuyla karşı karşıya kaldı Türkiye ve hiçbir yerden destek alamadı. Yani ne Amerika'dan, ne Avrupa Birliği'nden, ne Rusya'dan, ne bölge ülkelerinden, işte bir Katar, Hamas falan bu yetmedi. Dolayısıyla zaten Türkiye daha bu zirve yapılmadan önce e, yaptırım ihtimalinden çekindiği için hani biraz bunun da katkısı oldu. E, ön koşulsuz görüşürüm dedi. Hatta çok tuhaf şeyler de oldu. Mesela hani bir taraftan farkındaysanız e, Macron bizim hani Türkiye'nin e, yeni düşmanı, böyle yani uluslararası platformlarda böyle bir ağız dalaşı var Macron'la, fark ettiyseniz. E, birkaç tane lider var böyle. E, Macron da bunu seviyor. E, Macron'un da hoşuna gidiyor ve onun da işine yaradığı yönler var belli ki. Ama öte yandan bakıyorsunuz işte Yunanistan'la istikşafi görüşmeler, Macron'la böyle bir taraftan Böyle yumuşak mesajlar. E, tuhaf bir şekilde Türkiye, e, işte İbrahim Kalın'ın tweet'i var, e, füze sistemi alacağız dedi. E, muhtemelen işte yaptırım falan yapmayın, bakın biz sizinle aynı e, dünyanın insanıyız e, demek istedi. E, Almanya ile gayet Erdoğan'ın özellikle Merkel üzerinden hani ilişkileri çok kötü değil. Almanya orta bir hal, e, orta bir pozisyon e, alıyor. Yani Türkiye'yi kaybetmenin riskli olacağını biliyorlar. Dolayısıyla da e, Türkiye ön koşulsuz görüşmeye hazırız. E, Oruç Reis'i de çektik. Aslında bu bakım falan da değil. Yani biz e, diplomasiye bir şans tanımak istedik dedi. Ve yaptırım ihtimalini aslına bakarsanız bu şekilde bertaraf etmiş oldu.
Şimdi e, bu Doğu Akdeniz'den bahsederken işte münhasır ekonomik bölgeler, deniz e, yetki alanları, sondaj, enerji kaynaklarının araştırılması meselesine paralel olarak bir yandan da Türkiye ile Yunanistan arasında aslında on yıllardır çözümsüz gibi gözüken, ta Lozan'dan bu yana sarkan işte bu kıta sahanlığı, karasuları meselesi, adaların statüsü, bunlar da masaya gelecek gibi gözüküyor. Dolayısıyla biraz zor bir paketten söz ediyoruz. Dolayısıyla Yunanistan hani bu Akdeniz, Doğu Akdeniz'deki enerji üzerinden çıkan krizi bahane edip o anlamda da yeni tavizler almak isteyebilir mi masada?
Yunanistan bunun peşinde bir süredir. E, Türkiye'yi, bunu söylüyorum, daha önce de söyledim, e, tek yakaladı. Dolayısıyla hani arkasında Avrupa Birliği var. Daha önemlisi Amerika var, İsrail var, e, bölge ülkeleri var. İşte yeni bir aktör olarak Birleşik Arap Emirlikleri var falan. Fransa var, hani tam destek sağlıyor. Dolayısıyla hani çok tarihi bir an var aslında Yunanistan için ve bunu da bir fırsata çevirmeye çalışıyor. Hani Türkiye'nin imajı çok kötü dünyada maalesef. Yani Avrupa coğrafyasında da çok kötü, bir sürü yerde çok kötü. Dolayısıyla da e, buradan e, belki Türkiye'nin bu sıkışıklığından biraz faydalanarak hani birkaç e, ödün koparırım diye düşünüyor olabilir. Ama bu riskli bir şey. Şöyle söyleyeyim. Yani bu görüşmelerden e, çok büyük bir şey çıkmıyor. Çok büyük bir sonuç elde edilemiyor. Siz de söylediniz, iki bin ikiden bu yana falan devam eden bir istikşafi görüşme süreci var. Hani elde var neredeyse sıfır. Şimdi Doğu Akdeniz'de neyi görüşeceksiniz? Şimdi Yunanistan'la Türkiye'nin pozisyonu birbirinin tam tersi. Yani yüz seksen derece zıt. Yani Yunanistan adaların e, deniz yetki alanları var diyor. Türkiye karasuları dışında olamaz diyor. Şimdi bunun hani Türkiye neyi görüşecek bilmiyorum. Yani bütün bu pozisyondan, yani küçücük bir kıta sahanlığı tanısa bile Türkiye kendi pozisyonundan vazgeçmiş olur. Şimdi bir kısmı bu. E, adaların silahlandırılması diyorsunuz. Evet doğru. Anlaşmalara çok açık bir hükümdür. Yani bunu tartışmaya e, Mahal verecek bir yanı yok. E, silahlandırıyor Yunanistan. Şimdi bunun nesini e, tar- yani şu kadar olsun, hani bu silahlar olsun, bu silahlar olmasın mı e, diyecek Türkiye. Dolayısıyla hani buralarda e, masaya oturduğu andan itibaren aslında bir şeylerden vazgeçmiş oluyor Türkiye. Yani kendi iddialarından vazgeçmiş oluyor. Yoksa ben hani diplomatik görüşme olmasına, masaya oturulmasına özellikle karşı değilim. Ama çok yukarıdan e, konuştu Türkiye. O açıdan bir sıkıntı yarattı.
Yani ne onu yapacaksınız ne bunu yapacaksınız. Ne o kadar tehditkar ve de meydan okuyucu konuşacaksınız ne de bu kadar kolay masaya oturacaksınız gibi algılıyorum. Hocam bir de son olarak şunu sormak istiyorum. Şimdi Türkiye ve Avrupa Birliği e, kelimeleri ya da e, isimleri yan yana geldiğinde ta bin dokuz yüz doksanların ortalarından bu yana hep Türkiye'nin üyelik süreci, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyelik müzakereleri, efendim müzakere süreci, onları konuşurduk. Çok uzun süredir Türkiye ve Avrupa Birliği dediğimizde bunları konuşmaz olduk. Nerede kaldı o mevzu? Neredeyiz siz hatırlayabiliyor musunuz?
Çok çok eskilerde kaldı. Hatırlayın hani chapter vardı, açıyorduk, kapıyorduk, açılacak, kapanacaktı falan. Hani onunla, o hiçbir tanesi gündemde değil. Yani şöyle söyleyeyim, hem Avrupa Birliği hem de Türkiye birbirini itiyor. Yani e, buradan bir e, irade yok. Yani hükümetin bir iradesi yok Avrupa Birliği'ne girelim diye. Onun bir parçası olmak istediğiniz anda Avrupa Birliği'nin hani teknik terimle e, conditionality dediği ya bir şey başlıyor. Hani şunları yapacaksın, bunları yapacaksın e, gibi e, koşullar başlıyor. Bunları, kriterleri uygula, uygulaması gerekiyor Türkiye'nin. Türkiye şu anki hükümetin yapısı, hani ideolojisi, kurmak istediği, Türkiye'nin içer, içinde kurmak istediği düzen, işte Anayasa Mahkemesi'ni tartışıyor falan. E, bu buna uygun değil. E, Avrupa Birliği de, Avrupa içinde biliyorsunuz işte ekonomik koşullar iyi değil. E, sağ siyaset yükseliyor, popülizm yükseliyor, bir, birçoğunda ırkçılık yükseliyor. Oralarda da Türkiye karşıtlığı neredeyse bir siyasi araç olarak, manipülasyon aracı olarak kullan-, kullanılıyor. Dolayısıyla iki tarafında böyle bir niyeti yok. Dolayısıyla biz e, yani doksanlarda haklısınız. Hatta iki binlerde, iki bin dörtte bu hükümet, e, yani A K P hükümeti Türkiye'yi A B'ye de sokuyordu biliyorsunuz neredeyse. O hava yaratılmıştı. Ha, biz üyelikten söz ederken, e, üyelik müzakereleri başlamışken, hangi chapter açılacak diye takip ederken şu an yaptırımı konuşur hale geldik. Bu iki tarafın da tercih ettiği bir şey belki. O yüzden de hani, yani hükümet düzeyinde, hükümetler düzeyinde biraz alan razı, satan razı durum var. Ama şöyle bir sorun var Avrupa Birliği açısından. E, tam olarak Türkiye'yi kaybetmek istemiyorlar. Yani Türkiye'nin yönü e, Avrupa Birliği'ne yakın olsun, Avrupa Birliği tarafına baksın istiyorlar. Hani çok böyle işte Rusya tarafına, Çin tarafına gitsin de istemiyorlar. Hatta bu konuda yani Avrupa Birliği'nin güvenlikten sorumlu, dış, dış ilişkilerden sorumlu Komisyon Başkanı da hani Türkiye'ye hani üstü örtülü bir uyarıda bulundu. Yani o tarafa çok fazla bakmayın dedi. Hani Avrupa Birliği açısından da böyle bir sorun var.
Peki.
Yani Türkiye'yi çok içeride istemiyorlar ama çok dışarıda da kalsın istemiyorlar.
Evet. Hocam son olarak belki bir iki dakika içinde şu Kafkasya'da olup bitenleri de konuşmak isterim. Orada durum neye evriliyor onu bir değerlendirmenizi isteyeceğim. Çünkü çatışmalara son vermek ve masaya oturmak şu anda iki taraf tarafından da, yani hem Azerbaycan hem de Ermenistan tarafından da söz konusu bile değil şeklinde bir görüntü var. Ne dersiniz?
E, şöyle uzadıkça bu iş dışarıdan müdahale artar. Genelde öyledir. E, muhtemelen bir süre sonra, yani birkaç gün sonra hem Rusya'nın hem Amerika'nın hem işte Minsk grubundaki ülkelerin, yani Amerika, Rusya ve Fransa'nın ben bu konudaki baskılarının, yani ateşkese yönelik baskılarının, ki Almanya da buna katıldı, Avrupa Birliği genel olarak katıldı. Ateşkes, önce ateşkes olsun dedi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararı var. Büyük bir olasılıkla hani Azerbaycan'ı ve Ermenistan'ı masaya doğru biraz itekleyeceklerini düşünüyorum. Ha bu olmazsa hani sahadaki gerçeklik var. Hani duruma bağlı. Er, Azerbaycan eğer e, hızla ilerlediğini e, düşünürse, yani sahadaki e, taktik ya da stratejik üstünlüğü ele geçirdiğini düşünürse bu ateşkes kısmını biraz daha erteleyebilir. Yani biraz da sahadaki e, duruma bağlı gibi gözüküyor. Yalnız şöyle bir hatırlatmada bulunayım. Eğer hani bir ülke hani işgal altındaki topraklarını alacaksa, hani bir askeri operasyon yapıyorsa, e, bu hele günümüzde, yani bütün böyle işte medyanın vesairenin çok etkin olarak kullanıldığı dönemde hızlı gitmesi lazım bunun. Yani bu yavaş olursa araya gire girenler olur. Yani araya başka ülkeler girerler. Dolayısıyla da kalır bu süreç. Benim yani geçmiş deneyimlerden biz de incelediğim kadarıyla hani bu tür operasyonlar hızlı yapılırsa ancak başarılı oluyor.
Peki.
Onu eklemek istedim.
Peki, sonuca bir an önce gitmesi e, Azerbaycan'ın lehine olur diyorsunuz hocam.
Tabii ki en son noktada şunu da eklemeden durmayayım.
Buyurun.
Yani bu, bu işin hani barış yoluyla çözülmesi. Yani A- A- Azerbaycan savaşmasın Ermenistan'la, ama Ermenistan da tabii ki o işgal ettiği bölgelerden hani nasıl bir mekanizma ile çekilecekse bunu da iki taraf oturup hani o Minsk grubu içine başka ülkeler de katılabilir. Hani başka ülkeler de var. Hani genel bir toplantıyla vesaire e, yapmaları lazım. Yani buradan hani bir savaş e, destekçisi bir pozisyonda olmak da istemem. Ama yani genel olarak hani dünya tarihinde böyle işledi bu süreç. Onu söylemek istiyorum.
Peki. Çok teşekkürler Sayın İlhan Uzgel.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Profesör Doktor